Bugün dört farklı düğüm çeşidinden toplam on iki tane lider düğümü bağladık. Bu düğümlerin üç tanesi ALBRIGHT düğümü. Bunları da görmüş olduğunuz bu teraziye bağlayacağız. İpin diğer ucunu da koaya bağlayacağız. Albright'ın ikinci düğümünü test ediyoruz.
Yavaş yavaş su koymaya başlayalım. Koyacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz de bayağı dayanıklı. dokuz.
Onu geçecek.
Onu geçecek.
Onu geçecek.
Albright düğümün ikincisi beş kilo altı yüz elli gramda koptu. Zaten bizim misinamızın dayanım kapasitesi beş kilo yedi yüz gramdı.
Tamam, koptu. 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 İşim bitti Alberto.
Düğümler yarışıyor videomuz için ALBRIGHT düğümü hazırlıyoruz. İlk önce şu şekilde bir halka oluşturuyoruz. Daha sonra ipimizi bu halkanın içinden geçiriyoruz. Alttan ve içinden. Yaklaşık on iki on üç santim pay bıraktım. Sağ elimizin orta parmağını buradan destek olarak tutuyoruz. Ve başlıyoruz. bir, iki, üç, on, on bir, on iki. sekiz tur geriye geliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey bu turlar bu iplerin üzerine binmek zorunda. altı, yedi ve sekiz tur. Başlarken alttan başlamıştık. Sonlandırırken yukarıdan ve içinden geçiriyoruz.
Tamam, koptu. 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 İşim bitti Alberto.